Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü yemeğimi oğlumun sesi eşliğinde yapacağız. E, şu an uyumuyor ve genelde ben o uyurken yapıyorum yemeklerimi. Şu an uyumuyor ve yanımda. Ara ara onun seslerini duyabilirsiniz. E, ben şimdi ne yapacağım? Ben e, sebze çorbası yapacağım. Biraz daha besleyici olması için irmik de ilave edeceğim içine. Pirinçli, irmikli bir sebze çorbası yapacağım. altı aydan itibaren bütün bebeklerimize gönül rahatlığıyla yapıp yedirebilirsiniz anneler. Hemen başlayalım. Özellikle çeyrek havucum var. Özellikle havucumu çok küçük parçalar haline getirdim. Çünkü biliyorsunuz en geç havuç yumuşuyor. En geç havuç haşlanıyor. Biraz daha küçük hale getirdim. Patatesim var, küp küp doğradım. Burada da yine çeyrek patates var sevgili anneler. Çeyrek havucum var. Çok pardon, çeyrek kabağım var. Evet. iki tutam kadar da pirincim var. iki tutam kadar pirincim var. Ve bir yemek kaşığı kadar da irmiğim var. Zeytinyağımı bildiğiniz üzere yemek piştikten sonra ilave edeceğim. Hemen sebzelerimin üzerine ben içme suyunu üzerine geçecek kadar ilave ediyorum. E, çorba olacağı için biraz bol ilave ediyorum. Ve e, haşlanması için ocağıma koyacağım şimdi. Evet anneler, çorbam pişti sayılır. Ee, birazdan altını kapatacağım ve blenderdan geçeceğim. Evet anneler, e, çorbam pişti. Blenderdan geçirdim. E, bebeğimin kasesine ilave ettim. E, her zamanki gibi iki kaşık, iki çay kaşığı zeytinyağımı üzerine ekliyorum. Ve çorbamız hazır. Hemen şöyle karıştıralım. Kıvamı da güzel oldu. Çok besleyici, doyurucu bir çorba. Pirinç var içerisinde, irmik var. Bundan dolayı da e, tok tutan bir çorba oldu bebeklerimiz için. Bebeklerimize afiyet olsun, şifa olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.